Yozgat'ta kentsel dönüşüm ve sosyal konut projeleri kapsamında hayata geçirilen Menekşe TOKİ evlerinde anahtar teslim töreni düzenlendi. Tamamlanan projeyle birlikte hem riskli alanların dönüştürülmesinde hem de modern şehirleşme hedefinde önemli bir eşik aşıldı.
Millet Bahçemizin bulunduğu Menekşe Evler Bölgesi olarak adlandırılan 5,22 hektarlık alan 07.04.2020 tarihinde Cumhurbaşkanı kararı ile riskli alan olarak ilan edilmiştir. Şu an konutların yapıldığı bulunduğumuz bölgede yer alan 3,33 hektarlık alan 06.05.2020 tarihinde bakanlık makamı oluru ile rezerv yapı alanı olarak belirlenmiştir. Menekşe Evleri bölgesinde bulunan 95 adet parselde 178 bağımsız bölümde toplam 338 hak sahibi ile 2022 yılında %100 mutabakata varılarak Türkiye'de ilk defa bir kentsel dönüşüm alanında tüm hak sahipleri ile uzlaşma sağlanmıştır. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızca bugüne kadar 48 ay boyunca hissedarlar dahil olmak üzere 338 hak sahibine toplam 17.540.200 TL kira yardımı yapılmıştır. Riskli alanda bulunan yapıların tamamının yıkımları Yozgat Belediyesi tarafından tamamlanarak 17.09.2021 tarihinde Millet Bahçesi yapılmak üzere TOKİ tarafından ihalesi gerçekleştirilmiş ve yapımı tamamlanarak hizmete açılmıştır. Kısaca buradaki projeyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Toplam inşaat alanımız 53.360 metrekare, blok sayımız 14. Bu bloklardan 2 blok 92 metrekare 2+1 konseptinde, 3 blok 121 metrekare 3+1 konseptinde ve 9 blok 139 metrekare 3+1 konseptinde projelendirilmiştir. Toplam konut sayımız 301, toplam iş yeri sayısı 22. Otopark sayısı 10'u engelli olmak üzere 190'dır. Proje TOKİ aracılığıyla 07.09.2020 tarihinde ihale edilerek yüklenici firma tarafından yapımına başlanılmış, teslim aşamasına gelinmiş ve proje kapsamında üretilen 184 konut ve 9 iş yerinin hak sahiplerine dağıtımına bugün itibariyle başlamış bulunuyoruz. Geriye kalan 117 konut ve 13 iş yeri daha sonraki süreçte bakanlığımızın belirleyeceği bir tarihte satışa sunulacaktır. Arz ederim.
Sayın Valim, değerli belediye başkanım, il başkanım, kıymetli misafirler, katılımcılar, değerli kardeşlerim.
Tabii Yozgat milletvekilleri olarak Yozgat'ımızda eksik olan her şeyin peşindeyiz. Geç de olsa, istediğimiz tarihten biraz geç o da olsa bu konuda bu evleri de başardık. İnşallah en kısa zamanda da teslimleri devam edecek. Kalan 117 bölümünde satışlarını en kısa zamanda yaptırmaya çalışacağız. Tabii ülkemizin içinde bulunduğu durum gerçekten de başka ülkelerde olmayan büyük sorunlarla karşılaştığımız bir dönemde bunları yapmak büyük başarıdır. Daha önceki yılları da biliriz. 99 depremin yaşadık. Başka zamanlarda da böyle afetler yaşadık ama en son afet dünyada görülmemiş bir afetti. Bugün 280 bin konutun tamamlayıp afetzedelere, depremzedelere teslim ettik. Yıl sonuna kadar da bu 400 bin konutu teslim edeceğiz. Onun için de bazı yerlerde tabii bu deprem evlerinin devam etmesiyle aksaklıklar oluyor. Ama milletvekilleri olarak işin üstesinde sıkıca durduk. Epey bir uğraştan sonra inşallah bu hale getirdik. Sadece burası değil. Elbette ki yapımı devam eden Yozgat'ta maalesef bazı müteahhitlerin başlayıp işi terk etmelerinden dolayı aksamalar yaşanıyor. Stadımızda olduğu gibi, Çapanoğlu Camisi'nin düzenlemesinde olduğu gibi. Bunları Allah'a çok şükür açtık, bitirdik. İnşallah en kısa zamanda da stadımıza kavuşacağız. Diğer yerleri de hızlı bir şekilde yapacağız. Bugün burada da bu açılışı yapmaktan gerçekten de Yozgat'ımıza hizmet etmekten onur duyuyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ülkenin sevdalısıyız. Yozgat'ın sevdalısıyız. Eksiklerimizle, noksanlarımızla bu işleri kendimize adadık. İnşallah hep birlikte daha büyük işlere hep ulaşacağız. Millet bahçemizi tamamlayıp hizmete sunduk. Eksikleri var. Onları da giderip inşallah Yozgat'ın hizmetine sunacağız. Yapılamaz denilen her şeyi yaptık. Etrafımızdaki illerin kıskançlıkla baktığı büyük projeleri gerçekleştirdik. Başta hızlı tren olmak üzere işte havaalanı olmaz dediler, yapılamaz dediler. İnşallah seneye bitiriyoruz. Yozgat gibi bir yerde havaalanı ve hızlı tren gerçekten de önemli yatırımlar ve Yozgat'ımıza helal olsun. Daha da büyük hizmetlerin her zaman peşinde olup her zaman sizlerin hizmetinizde olacağız. Güle güle oturun, hayırlı olsun, uğurlu olsun. Saygılarımla efendim.
Milletvekilim, değerli başkanım, başkanlarım, kıymetli hemşehrilerim, her şeyden önce bugün de emeği olan, emekleri bulunan arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyor.
Ve bugün de hayırlısıyla anahtarlarını alacak, mutlu yuvalarına kavuşacak insanımıza, insanlarımıza da hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Değerli milletvekilim, kıymetli mesai arkadaşlarım, hemşehrilerim. Bizler Yozgat coğrafyasında, Anadolu'muzda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yol almaya devam ediyoruz. Bir yandan eğitimde, bir yandan sağlıkta, bir yandan tarımda, bir yandan güvenlikte, bir yandan ulaşımda. Ama az önce milletvekilimizin de dediği üzere karşılaştığımız coğrafyamızdaki onca olumsuzluğa rağmen bir yandan da yapı stokumuzu yenilemeye sadece deprem bölgesinde değil, Orta Anadolu'da, Batı Anadolu'da, Karadeniz'de, ülkemizin her satında kentlerimizi güzelleştirmeye, daha dayanıklı, daha güzel yuvalarla insanımızı buluşturmaya devam ediyoruz. Bakın bugün de bir yandan deprem bölgesinde inşa faaliyetleri devam ederken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın gayreti, milletvekillerimizin, bakanlarımızın desteği, Sayın Cumhurbaşkanımızın himayeleri ve geçmişten bugüne belediye başkanlarımızın katkı ve gayretleri ve de arkadaşlarımızın emeğiyle 301 konut ve işyerlerini insanımızın Yozgat'ta hizmetine sunuyoruz. Evet, ihale rakamlarıyla 670 milyon artı KDV diyoruz ama bugünün rakamlarıyla 1 milyarın üzerindeki bir yatırımı aynı zamanda insanımıza yuva olacak bu konutları hizmete açmış bulunuyoruz. Evet, zaman zaman aksaklıklar yaşıyoruz. Bizlerden kaynaklanmayan, dışımızda olan, hani derler ya güç olsun da geç olsun da güç olmasın derler. Olsa da aksaklığımız bugüne kadar gelmiş, bugünü görmüş bulunuyoruz. Ben bu vesileyle gerçekten emek veren değerli milletvekillerimize, destek olan bakanlarımıza, himayelerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve emek veren arkadaşlarımıza, bizleri sabırla karşılayan kıymetli hemşehrilerimize şükranlarımı sunuyor. Bugün anahtarlarını alacak kıymetli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyor. Emek veren firmamıza da ayrıyeten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah kazasız belasız bir ömür mutlulukla, huzurla oturmayı nasip eylesin. Hayırlı uğurlu olsun.